Yeni haftanın Hero Zero videosundan merhaba arkadaşlar. Ee, bu hafta neler oldu sizlere onlardan bahsedeyim. Ee, videomun baş kısmında ilk olarak e, hafta içerisinde Herocon'un nasıl ilerlediğini e, resim resim göstereceğim size. Ve en sonunda şu anki son durumu paylaşacağım. Gördüğünüz gibi e, hafta boyunca çok çekişmeli geçti. E, bir an birinci, bir an ikinci, bir an üçüncü olduk. E, şu an için ise sıralamamıza hemen bakalım. Şu an tekrar e, kıl payı bir üçüncülükteyiz. Ama e, ikincilik ve üçüncülük arasında sürekli gidip geliyoruz arkadaşlar. Şöyle biz de hemen saldırımızı yapalım. Destek olalım. Evet, şu an durum bu şekilde arkadaşlar. Arada sadece on beş puan var. Ee, işin garibi ikinciliğe bakarken gözüm üçün, birinciliğe de kaydı. Birinciyle arasında çok az bir puan var. Yani gerçekten bu hafta çok çekişmeli bir mücadele verdi takımlar ve ilk üç takım gerçekten e, çok e, ataktılar. E, sürekli birinci, ikinci, üçüncü yer değiştirdi diyebilirim. Tabii bunda e, liderimizin e, payı çok büyük. Şöyle top ona geldiğimiz zaman göreceksiniz sekiz bin puan kastı. Yani gerçekten e, kendisine helal olsun diyorum ve tebrik ediyorum. E, bir lidere yakışan bir davranış yaptı. Tornal'da e, durum daha da fena. on iki bin puan yapmış. E, kendisi lider mi bir bakalım. E, hem de lider bile değil, akıl hocasıymış. Bilmiyorum, ara ara akıl hocalarıyla liderler yer değişiyor, öyle bir şey mi var ama yani Eternal da e, bayağı bir mücadele verdi. Lideri dört bin fa-, yani lider diyorum ya, akıl hocası dört bin fazla kol kastığına göre demek ki takım üyeleri inaktif. Ben buradan bunu anlıyorum. Takımlarındaki oyuncular çok aktif değil ki şu an fark bu kadar az görünüyor. Ee, artık son, e, on beş dakikaya giriyoruz arkadaşlar. Bakalım son on beş dakikada neler olacak. Sizlerle sonucu da paylaşacağım. Şimdi, e, bir yandan, e, günlük eğitimlerimi yapmaya devam edeyim. Bugün çok fazla eğitim vardı. E, yaklaşık altmış tane eğitim olduğu için ben daha otuzu anca indirebildim. Yani şöyle bir düşünüyorum. Nerede eski günler yani? yüz eğitimi rahat bitirdiğim günler nerede? Şu an neredeyim? E, maalesef şu an günlük eğitimlerimi bile zor yetiştiriyorum arkadaşlar. Bu da işte hayatın getirdiği koşuşturmacadan kaynaklı. E, yoğun, e, oluyor insan, hani iş hayatına girince işler değişiyor. Evet, enerjilerimi yaklaşık bir yüz enerjim kalmış. Onu rahat bitiririm. E, ama üç saat içerisinde bu eğitimleri tamamlamak biraz, e, zor olacak ama, e, yapacağıma inanıyorum. Şöyle hemen saldırı süremiz gelmiş mi ona da bir bakalım. dört saniyesi kalmış.
Şöyle elimizden geleni yapalım biz de. E, bu Herocon'un, e, sonucu belli olduktan sonra önümüzdeki herocon başlayacak biliyorsunuz saat dokuzdan sonra, ödüller dağıtıldıktan sonra. E, o herocon da kötü adam, e, kötü adam değil ya pardon, özel görev Herocon'u. Özel görev Herocon'da, e, yani birincilik şeye bağlı oluyor biraz. Hani bu özel görevleri tamamen tamamlamamış olan kişiler, yani bekleten kişiler varsa onlar bizden, e, bir adım öne geçebiliyorlar. Çünkü önce özel görevleri bitirip sonra da dört gün sonra tekrar tekrarlayabiliyorlar. Ee, biz ise yani tüm özel görevleri tamamlayan kişiler ise, e, sabit, e, tek seferde dokuzunu da bitirip, e, dört gün sonra yine sabit tek seferde hepsini bitiriyoruz. Yani böyle olunca da, e, bir iki üç kısmı, e, herkes aynı puanda olabiliyor arkadaşlar. Tabii dediğim gibi, e, özel görevlerini biriktirip yapmamış olanlar varsa o zaman iş değişir tabii. Ama onun dışında, e, yani takımdaki herkesin belirli bir puan yapması gereken bir konu aslında bu. Eğer takımda, takım üyeleri, e, aktif olursa ve, e, üstlerine düşen hani o yani yaklaşık ne kadar süre atıyorum. Yani bir saatte biter açıkçası bence. Özel görev taktiğini biliyorsunuz zaten, daha önce gösterdim defalarca. Tabii bu, e, özel görev Herocon'un başladığında o, onu da ekleyeceğim tekrar videonun sonuna. Ee, orada da göreceksiniz, yani yarım saat bir saat içerisinde tüm özel görevleri bitiririz diye tahmin ediyorum. Geçen Herocon'da, e, birinci olmuştuk hatırlarsanız. E, bu Herocon'da da iddialıydık. E, bakalım ikinci mi? Yani birincilik biraz zor ama ikincilik için, e, mücadelemiz sürecek gibi görünüyor. Artık son on üç dakikaya girdik. E, birazdan sonuçta sizleri buluşturacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi sonuca bakmanın zamanı geldi. O süreyi sizler için atladım ve direkt sonuç kısmına geçiyorum. E, sonuca bakmadan önce şunu söylemem lazım. Özellikle ilk üç takım olmak üzere mücadele eden tüm takımları tebrik ediyorum. Gerçekten çok çekişmeli bir haftaydı ve çok heyecanlı bir herocon geçti. Her zaman böyle rekabetin üst düzey olmasını diliyorum. Bakalım şimdi sonuç ne olmuş? Ee, kendimiz altmış yedi, ay, altmış birinci sıraya girmişiz ve dört yetenek puanı kazanmışız. Şimdi ittifak ne yapmış ona bakalım. Evet, takımımız, e, ikinci sırayı, e, kazanmış.
Bu gerçekten e, iki yönden beni mutlu etti. İlki e, bu mücadelede ikinci sırayı elde etmek zaten çok güzel bir başarıydı. İkinci mutlu etme sebebi ise şurada bir ödül var arkadaşlar. Gayretli ikinci için süslü herocon ödülü diye. Bunu elde etmiş oldum. Şu ana kadar birincilik, üçüncülük ve dördüncülük ödüllerim vardı. Şimdi ikincilik de gelmiş oldu. Geriye sadece beşincilik ödülü eksik kaldı. Ben de şimdi sizle birlikte bu Herocon'da puan kasmaya başlayacağım.
Evet, şu an fark ettim arkadaşlar. Kaydı başlatmamışım. Yani şu ana kadar konuştuklarımı boşa konuşmuşum. Yani size sonuç ekranını bile e, gösteremedim maalesef ki. Şu andan itibaren siz e, güncel görüntüyü görebiliyorsunuz. Güncel ekranı görebiliyorsunuz. Yani şu an moralim bozuldu ama e, özel görevleri size göster, göstermek durumunda olduğum için e, devam edeceğim. Sonra tekrardan e, detaylı bir şekilde gösteririm o konuştuğum kısımları. Şu an bir tane özel görev bir tamamlayayım. Yani gerçekten moralim bozuldu. Onca konuş konuş <laughs> kaydı başlatmamak kötü oldu. Evet arkadaşlar, şöyle ilk özel görevimizi tamamladık. Biraz önce düşünüyorum nelerden bahsetmiştim. E, herocon sıralamasını göstermiştim. Güncel Herocon'u. Şu an No Mercy daha henüz çok kasmadı demiştim. on altı aktif üyesi var. Bizim yaklaşık e, benle birlikte on üç aktif üyesi var. E, Minas Tirith şu an önde götürüyor. Tabi bu e, puan dengeleri her an değişebilir. Şöyle başka neyi gösterdim? E, şöyle üstü ayarlamayı gösterdim. Üstümüzdeki e, fazlalıkları satıyoruz. Yani bize artı vermeyenleri satıyoruz. Ve kendimize on tane boş göz ayarlıyoruz. Evet, şöyle artı verenlere baktığımızda bu başlık bize eksi doksan altı veriyor. Şuradaki eksi yüz dokuz veriyor demiştik. Bu eksi yüz dokuz vereni de satabiliriz artık. Bu doksan, eksi altmış sekiz vereni en başa alıyoruz. Burada e, pelerin var. Eksi iki yüz on dokuz diyor. Başka pelerinimiz var mı? Şu an için başka pelerinimiz yok. O yüzden o dursun şurada. Evet, şimdi e, şöyle yapalım. Buradan bir şey satalım. Yer açalım. Şöyle şu mermimizi buraya alalım.
Şunu da böyle alalım. Artı veren eşyaları satmıyoruz arkadaşlar. Biriktiriyoruz. Yani gerçi şu an eksi gösteriyor ama normalde artı e, şeyi olmadığı için, e, modifikasyonu olmadığı için eksi gösteriyor. Şöyle burada altı tane boşluğumuz var. Burada dört tane boşluğumuz var. Yani üstümüz e, özel görev eşyaları için hazır durumda. E, biraz önce sizin göremediğiniz kısımda e, bu e, şeyi göstermiştim. Özel görev kıyafetini. Gördüğünüz gibi e, güç vermeyen eşyalar var üzerimizde. Ve güç vermeyen bir pet var. Ayarlarını da kontrol ettik. Şuradan özel görev seçili. Evet, şimdi özel görevlerimizi yapmaya devam edebiliriz. Bu arada şu an altmış yetmiş artı e, puanımız var. Onları da harcayalım. Şöyle. E, yani düşünüyorum ne şekilde gösterebilirim diye. E, ikincilik sıralamamızla ilgili bir ekran görüntüsü belki takım arkadaşlarım kaydettiyse onlardan isteyebilirim. Ya da şu aklıma geldi. Şuradan gösterebilirim. Bu arada e, eğitimimizi de yapalım. O da süresi kaçmasın. Tabii o da pelerin verdi. Ona da bakmak lazım. Eksi iki yüz dokuz veriyor. Ee, bu eksi iki yüz on dokuz veriyor. O zaman eksi iki yüz on dokuzu satacağız. Şöyle eksi iki yüz dokuzu buraya alacağız. Evet, ne diyordum? Heh, şuradan e, ikincilik şeyini göstermiştim sizlere. Şöyle ekipman parçaları kısmından. Şurada ödüller var. Birincilik, ikincilik, üçüncülük ve dördüncülük ödüllerimizi e, tamamlamış olduk demiştim. Böyle tekrar tekrar size e, bu kısımları söylemem gerekti. Çünkü o an çekim yapmamış, e, kayıt almamış program. E, şimdi özel görevimizi yapmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu özel görev taktiğini uyguladığınızda hiç takılmadan tüm seviyeleri geçebiliyorsunuz. Çünkü gücünüz çok düşük, diğer özellikleriniz yüksek. Bu da e, mücadelenin uzun sürmesini sağlıyor. Mücadele uzun sürdükçe de sizin merminiz daha çok etki ediyor. Sizin petinizin özellikleri daha çok çalışıyor. Böylece karşınızdaki rakibi yenmiş oluyorsunuz. Yani gücün düşük olması bize mücadele süresinin uzamasını sağlıyor. Dayanıklılığın yüksek olması da aynı şekilde e, güç barını arttırdığı için, yani güç barı dediğim şu e, yukarıda gösteriyor. Şimdi göstereyim size. Şu yukarıda elli üç bin diyor ya, e, dayanıklılık bu elli üç bini arttırıyor. Yani bu ne kadar yüksek olursa e, o kadar çok e, kez hasar vurması lazım ki hmm, bitebilsin, yani geç bitsin. Geç bittikçe, geç bittikçe de petimizin özelliği daha fazla çalışıyor. Yani bu özel görev taktiğinin mantığı bu şekilde arkadaşlar. Evet, ikinci özel görevimizi de tamamladık. Şimdi artı vermeyen eşyaları satıyoruz yine. Evet, şimdi burada artı verenler çıktı. Bunlar arasından hangisi daha çok veriyor diye bakacağız. Eksi yüz on altıyı satıyoruz. Çünkü eksi altmış sekizimiz vardı. Eksi yirmi bir de satıyoruz. Çünkü eksi altmış sekizimiz vardı. Evet, eksi otuz beşlik bir kemer gelmiş. Bu kemer eksi otuz yedi. O yüzden bunu da satıyoruz. Eksi otuz beşliği buraya alıyoruz. Evet, şimdi üçüncü özel görevimize geçeceğiz. Bu arada Hirakon'un durumuna bakalım. Şu an fark yetmiş puan. Ee, Herocon Solo'da da şu an durum böyle. Evet, Minas Tirith'teki Kavun adlı arkadaş özel görevlerini biriktirmiş, yapmamış ve şu an basıyor. Ee, bizim gibi dört günde bir tekrarlayan kişilerse maksimum doksan puan yapabilir çünkü. Evet, şöyle özel görevleri tamamlayanları görebiliyoruz. Evet, biz de üçüncü özel görevimize geçelim bakalım. Bu arada e, videonun başına şey demiştim arkadaşlar. dört günde bir tekrarlanıyor özel görevler demiştim ama galiba özel görev Herocon'un da her gün tekrarlanıyor olabilir. Öyle hatırladım şu an. Normalde dört günde bir ama dediğim gibi bu Herocon'a özel yirmi dört saatte bir tekrarlanıyor olabilir. O yüzden saat on ikiyi geçmeden tamamlanması gerekiyor özel görevlerin. Şimdi bunu tamamladıktan sonra ona da bakacağım.
Evet, gördüğünüz gibi yirmi üç saat diyor. Aynen yirmi dört saat içerisinde, e, yenilenecek özel görevler. Bu yüzden, e, her gün özel görevleri baştan sona ta- tamamlamak gerekiyor arkadaşlar. Bu arada başlat dedim ama şunları satmayı unutmayalım. Bunları satmayı unutursak sonra, e, üstümüze gelir eşyalar. Özel görev taktiğimizi bozar bu da. Şöyle kıyafet eksi yüz yetmiş beş veriyor. Şu an bir kıyafetimiz yok üzerimizde. O yüzden onu saklama gözüne alalım. Evet, şimdi özel görevlerimize devam edebiliriz. Bildiğiniz gibi daha birçok özel görev var arkadaşlar. O yüzden buradan sonrası hep aynı olduğu için, yapılacak şeyler hep aynı olduğu için sizler için hızlandırılmış şekilde, hızlandırılmış şekli alacağım ve o şekilde hızlıca bütün özel görevleri tamamladığımızı göstereceğim.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't Believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Evet arkadaşlar, özel görevlerimizi tamamladık. Şimdi bakalım sıralamada durum nasıl? Şu an birinci sıraya geçmişiz. Ee, güzel gidiyoruz. Ee, bütün takım arkadaşlarımın bu özel görev taktiği kullanması için elimden geleni yapıyorum. Bakalım, e, haftanın her günü böyle bir yarım saat, bir saat kadar, ya bir saat bile değil ya yarım saat, yarım saat kesen, kesinlikle yeterli olur. Özel görevleri bu taktikle yarım saat içerisinde tamamlayabilirsiniz. Bakalım, e, yedi gün boyunca eksiksiz bir şekilde tamamlayıp birinci sırayı, e, kazanacak mıyız bir kez daha? Yine çekişmeli bir hafta bizi bekliyor arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.